Velhasıl bu sohbeti şöyle özetleyebilir miyiz hocam?
Öyle.
1. Müslümanlar İslam devleti içinde yaşar.
Evet.
İslam toplumu İslam devleti tarafından yönetilir.
Evet.
Şarttır Allah'ın kanunlarının yürürlükte olması.
Böyle.
2. Buna erişebilmek için bütün Müslümanlar çalışacak. Herkes elinden geleni yapacak. 3. Ulema insan yetiştirecek.
Tamam.
Maneviyatlı insan yetiştirecek. Siyasetçilerden orada iktidar olduğu için, yönetim olduğu için, efendim ekonomik ilişkiler olduğu için, rant olduğu için oradan biraz uzak duracak. Diyelim mi İslam'ı anlatan ulema için? Partilere gelince gerekiyor. Seni başkası göreceğine, senin davandan olan insanların birlik ve beraberlik halinde bir araya gelip efendim siyaset yaparlarsa bu Müslümanların menfaatinadır. Müslümanlara hayatı kolaylaştırır.
Tabii. Tabii.
Sistemin cebarut tarafını, zulüm tarafını törpülerler.
Evet.
Burayı da ihmal etmemek lazım.
Tamam.
Ama onları da o alimler ve büyük insanlar, alim olsun olmamasın gün görmüş, siyasetin içinde ama emekli olmuş, gene bu işi bilen insanlar daima siyasetin içindekilere yön versin, eleştirsin, yol göstersinler.
Evet.
Yani kendi başına buyruk bırakılacak bir yer değil. Tehlikeli bir yer.
Evet.
Hem kendilerine yazık etmesinler, hem millete yazık etmesinler. Bunun için tabi siyasi parti de çalışmakla iktidar olunur, yan gelip yatmakla değil.
Evet.
O zaman bu işin içinde olanların çalışması yeter. Herkesin siyasetçi olması şart değil.
Şart değil.
Dördüncü bir kural, bizim zamanımızda ben dindarım, muhafazakarım diyen partiler çoğaldılar. Bunları şu andaki pratikte de söyleyeceğimin aynısı zaten. Birisini daha fazla desteklerken öbürlerine aslında kardeş gelin şurada birleşin mesajı veriyorlar.
Evet.
Ama bu mesajı böyle vermek güzel. Kavga hoş değil. Siz kapatın, siz söylesiniz, yok siz söylesiniz diye bu partilerin gerek sokakta gerek televizyonda birbirlerine çatmaları da hoş değil.
Hiç uygun değil.
Mesela şimdi Davutoğlu, abi Babacan kalkıyor, Tayyip Bey'i eleştiriyorlar şöyle böyle. Ya herkes de gülüyor fıs fıs, dün beraberdiniz tamam diyorlar.
Tabii. Oynayacak.
Hoş, hoş bir görüntü olmuyor. Yani particilerin de propaganda yaparken biraz iletişimi, hitabeti, İslam ahlakını, insan kazanmayı, ahlak ve maneviyatı hesaba katıp bu işi bilgili yapmaları gerekiyor.
Evet. Aslında o tarafta ihmal edilmemeli. Müslümanlar kendi siyasetçisine, efendim, ekonomistine, diplomatına siyasi isim vermeden onu yetiştirmesi gerekiyor hocam. Yetişmezse siyasete geldiği zaman diplomasisi olmayan, mesela dış elçiliklerde falan,
Bu ilim yoluyla dediğimiz zaten o insanı yetiştirme.
o insanı,
Yani siyaset günü gelince bunları kullanacak.
tamam, tabii.
Siyaset üniversite, okul değil ki adam yetiştirsin.
Evet. Evet hocam. İkinci bir meseleye geçelim inşallah. Onda.
Şimdi burada bir şey daha var belki.
Hı.
<coughs> Müslüman <clears throat> olup da yani muhafazakar veya
Hı.
CHP'le bile olsa <clears throat> tepede çok şiddetli kavgalar oluyor ya, dağın başında fırtınalar.
Evet.
Aslında <clears throat> el birliğiyle anlatsak da o fırtınaları tabana yaymasak. Tabanda konuyoruz, konuşuyoruz sabah akşam. Televizyonda, haberlerde bu kadar siyaset de hoş değil. Konu komşularımız da <clears throat> kötü olmadan,
Tamam.
siyaseti öne vermeden, camide, mescitte rahat rahat buluşarak, dükkanda birbirimizi ziyaret ederek birbirimizden etkilenme yollarını açık tutmak.
Ha, işte o çok önemli hocam.
Buna da dikkat edilse iyi olur.
Eksik tarafını şöyle bir tarafa koyacağım, siyasi kanaatını falan. Sana düşen şey yapacağım. O biraz belki önceler biraz şey davranır falan ama senin samimiyetin gördüğü zaman bir zaman gelecek ki, bir gün gelecek ki öyle olacak. Bir şey anlatıyor. Bizim polis, bir arkadaş polis. Maraşlı kendi, Erol diye bir arkadaş, ülkücü. İşte İstanbul'da göreve başlamış. <clears throat> Ecevit zamanında başlamış göreve. Camilerin önünde falan çok işte adam dövmüş. Adam böyle. Halkı düşman olarak görmüş. Zaman gelmiş, işte AK Parti dönemi gelmiş. Bunlar bizim Maraşlı, bizim damat da var İsmail. Malatya'da toplanıyor bunlar. Bizim damadın da lisede sınıf arkadaşı bu. Erol denilen çocuk. Orada Emniyette halkla ilişkiler şubesi açılmış, kurulmuş. Mesela Malatya'da diyelim, önce bunu kademeli yapmışlar. Şu anda her yerde var mı bilmiyorum.
Hı.
Demişler, siz halkla ilişkilenin. Bütün siyasi teşkilatlara gidin polis olarak. Eğer adliyede, hükümet kademelerinde adamların bir işi var, o çıkmaza girmişse onu araştırın, bakın. Ondan sonra gidin hukukçulara şöyle bir durum var. Bu kanuni yönden bunun durumu nedir? Onu öğrenin. Polislere diyorlar bunu. Gelin adamlara yardımcı olun. Eğer sadece bir amirin, bir şeyin orada idarecinin kafasına göre iş engelleniyorsa onu siz aşın polislere. Varın bizatihi o mağdur olan adamın önüne düşün, onu oradan çıkarttırın diyor. Yok hukuku ilgilendiriyorsa o zaman vatandaşa hukukun yolunu gösterdim ve ondan sonra diyor avukatla tanıştırın, avukat aracılığıyla ona yapın. Ama mutlaka vatandaşın lehine bir iş yapın. Şimdi bunu 3 kişi görevlendirmişler. 3 kişinin başı biraz tecrübeli Erol Bey şey yapmış. Sayın hocam diyor, halkın arasına girdik. Partilere gittik, derneklere gittik, Kur'an kursu derneklerine gittik, işte başka derneklere gittik. Hep dernek başkanlarıyla falan tanıştık. Hocam diyor, ben diyor Malatya'da bu insanların bizim arkamızda olduğunu, bizim dostumuz olduğunu, bizim kardeşimiz gibi, babamız gibi bize yakın olduklarını anladım diyor. Ben Malatya'ya gelinceye kadar bu halkı düşman görüyordum diyor.
Evet.
Halkın içine girdikten sonra, hatta diyor bir CHP'li diyor. Başkan, il başkanı onun yanına vardım diyor. Adam diyor hep tepeden baktı diyor. Tembih var ya kendileri de, siz ilgilenin. Beyefendi buraya biz böyle adliyede, devlet kademelerinde içine düşüp çıkamadığımız bir mesele var mı? Onları öğrenmeye geldik ve size yardımcı olacağız diyor. Bu sadece senin için değil, bütün partiler için, bütün dernekler için diyor. Bu böyledir diyor. Adam ya öyle bir şey mi var demiş.
Evet.
İl başkanı evet demiş.
Bizim devlet hükümet de böyle şeyler mi yaparmış?
O zaman Oturduk diyor. Çay verdi diyor. Tekrar gene dönüşte diyor. Bir hafta sonra gene uğradık oraya diyor. İkinci vardığımızda ayağa kalktı diyor. Ondan sonra bize kahve getirdi diyor. O zaman anladım ki diyor, bu halkın içine girmek gerekmiş diyor. Hocam diyor. Kendimizi anlatabilirsek, adam bu iktidarın şeyi bu, polisi. Düşman olarak gördü diyor bizi. Tenezzül bile etmedi diyor. Ama iki üç varıp diyor gene aynı şeyleri böyle bir problemimiz olursa yardımcı olacağız deyince diyor, adam bizimle dost oldu. Ve onlar şey yaptı diyor. Aslında işte Müslümanlar da biraz böyle, ha şimdi diyelim bizim arkadaşlarımız AK Parti'ye <laughs> oy veren Müslümanlara neredeki küfür ediyorlar yani.
Bilemez.
Artık olmaz. Yani işte bunu bir kere Müslümanlar hocam bunu aşacak. İlmi
Yani bu şu şunu dedi, bu bunu dedi.
ha ya.
Avamın bile bunu konuşmaması lazım ya.
Tabii ya.
Akşam kim ne derse desin.
Derse ya.
Bizimle senin aranda yani bir sürü konuşulacak mevzu var.
Mesela meselemiz var.
Maalesef bir de hocam konuşulacak ilim, kültür kıtlığı olunca millet ne konuşuyor?
Tam.
Akşam haberlerde ne doğruysa bir maç, iki spor, İşte bir de bu sosyal medyada rastlamış oldukları enteresan ya da milletin dedikodusu.
Ha. Tamam. <laughs> Çıkan şey var.
Şimdi ötekiler neyse de bu siyaseti bir karar alsa da Müslümanlar az konuşsalar.
Hem az konuşacak hem de birbirinin aleyhine hiç konuşmayacak.
Yani hiç konuşmuyor. Yani siyasetçiler siyaseti yapsınlar orada ya. Bir de bu televizyonda şart mıdır ya? Açıyorsun birinci sırada siyasi haberler. Bittikten sonra cinayet haberleri. Bittikten sonra bilmem ne.
Ha.
Ya Allah'tan korkun ya.
Bu kadar abartılmazsa iş. Ha. Bizim bir muhtar var. İşte köyün isteklerini bu belediye başkanı varmış. Büyükşehir Belediye Başkanı burada. Tanımam ben, bilmem de görsem de tanımam. Şimdi muhtara demiş, muhtarım demiş. Diyelim köyümüzün 10 tane meselesi var demiş. 10 meselenin içinde öncelik hakkı size göre hangisi ise önce sen onu demiş. Masanın üstüne koy demiş.
Evet.
O zaman demiş, onu yaparım. O yapıldı mı ikinci önemli olanı koy.
Sen şimdi onunu bile, onunu birden koyan, onunu birden istersen hiçbirini yapamak demiş. Adam.
Evet.
Ha. Biz demiş, böyle planlıyor işi. Bizden önceki siyasetçiler geçmişle konuştular, geçmişi konuştular. Biz geçmişi konuşmuyoruz. Geçmişteki insanlar ne yaptı, ne yapmadı onu konuşmuyor. Biz önümüzde yapacağımızı planlıyoruz. Sen de önünde yapacağını planla, onu ehemmiyet sırasına göre sıraya koy, onu getir, bir tane getir, onu yapar, bir tane. Köyün su işi var ya, kuyu vuracak.
Hı.
Senin kafayı bu çocuğu da oradan bir yer vermiş. Onların aşağıda bir var. Oradan sonra taş vurdular, bol su çıktı. Şimdi Kızılsay köyünde su problemi çözüldü.
Maşallah. Hı.
Efendim, böyle dedi. Şimdi geldim anlat diyor. Hocam diyor, başkan belediye başkanı beni ikna etti diyor. Böyle böyle. Tamam, doğrusunu söylemiş adam. Söylediği gibi kendi de işlem yapıyorsa doğrusunu söylemiş. Öyle olacak. Şimdi sen 10 meselesini alırsan her muhtar bütün meselelerin hepsini götürür Büyükşehir Belediyesi'nin masasının üstüne koyarsa hiçbirisini yapamaz. Ama bir bir, bir bir, bir bir öncelikler yapılır. Zaman içinde hepsi yapılırdı. Muhtarım dedim. Bu işleri bileceksin. Ama bunun gibi ne bileyim işte hocam. İnsanlar
Velhasıl gidiş birçoklarının karamsar olduğu gibi değil herhalde. Her halükarda çok olumsuzluklar olsa bile düne göre bugün daha güzel, yarın daha bizim İslami açıdan daha aydınlık, daha parlak gözüküyor, değil mi?
daha aydınlık olacak hocam. Millet de şuurlanıyor.
Elhamdülillah.
Millet de artık işte eskiden adam hiçbir şey bilmiyordu. Okuma yazmasını bilmeyen bir insan muhtar oluyordu. Onlar bir adam kendine yardımcı olursa sanki af buyurun perestişi ederi gibi bağlanıyordu adama. Şimdikiler en azından bir okul mezunu. En azından bir lise mezunu. Lise mezunu olunca hem söz yapmasını beceriyor, hem de insan arasında farkı konuşurken az çok fark ediyor. Yani insana bağlanma şeyi eskikiler gibi değil.
Evet.
Ha, biraz daha düşünerek. İşte ben de buralardan yola çıkarak diyorum ki inşallah insanlar kemale doğru geliyor. Ha, kafamızı alt üst eden şeyler var. Biz onun dışındayız. Benim bu sosyal medyayla hiç işim yok. O yönü görmüyorum. Ama şimdi sen görüyorsun.
Çünkü bilgisayarla işim var. Başka şeyle işim var. Bugün senin duyguların, düşüncelerin ve benim duygu ve düşüncelerim arasında fark olabilir. Ben biraz daha sakin kafa, hiçbir şey görmüyorum çünkü. Menfilikler falan, müsbet olanları. Ama sen şimdi burada menfi hepsini görüyorsun, bir bakma görüyorsun. Ama bu yönler var tabii. Milletin kafasında bulandırıcı olan şeyler var.
Bir şey de
Ama yine de biz ümit var olacağız.
bir şey bizi sıkıntıya sokuyor hocam.
Neyse düşmeyeceğiz inşallah. Evet.
Yani insanın psikolojik yapısını da değerlendirememek tabi bu da. Yani biz olmuşken en iyisi olsun diye bekliyoruz her işte.
Evet.
Yani en güzel olsun, en mükemmel olsun, parti en iyisini yapsın, öğretmen en iyisini yapsın, hoca en iyisini yapsın.
Evet. Evet. O da bir anda olmuyor.
Ha, bize gelince ya ver de biraz hoş görün, var oluyor.
<laughs>
<laughs> Sen de en iyi Müslüman ol bakalım dedin mi? Biraz bana biraz müsamahakar olun diyoruz. Şimdi en iyi beklediğimiz zaman bulamadığımızda da Maraş tabiriyle umsuruk oluyoruz, üzülüyoruz. Halbuki bir önceki sohbetimizde anlatmıştık. Bazı şeyleri hoş görmek, mütehammül olmak gerekiyor.
Evet. Evet, tabii.
Vel akıbetu lil muttakin.
Tabii.
Biz de buna inanıyoruz.
Evet.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hocam bu sohbeti de böyle bağlayalım inşallah.
Böyle bitirmiş olduk. Yarın inşallah yine devam ediyoruz.
Neydi Bediüzzaman'ın sözleri? İstikbaldaki en gür seda mı diyordu?
En büyük seda İslam'ın sedası olacak.
Olacaktır.
Ey benden sonra 300 yıl sonra gelecek bir de rakam söylemiş. Onu gençliğe hitap ediyor. Hamzalar, Ebubekirler, Ömerler, Aliler, efendim biz kışın şiddetinde geldik. Siz ilkbaharda çiçekler buram buram açtığı zaman da geleceksiniz. Anadolu'ya yolumuz uğrarsa Horhor Çeşmesi'nin başında beni de ziyaret edin diyor. O Horhor Çeşmesi Van'daymış hocam.
Ama oraya gömülemedi tabi.
Oraya gömülemedi. Yalnız bir şayiye çıktı. Şayiyenin çıkmasıyla geri kaybolması bir oldu. Konya'da bir çocuk mezarı deşilecekmiş. Şöyle mezarlığın kenarında bir yermiş. Daha mezar oraya varmamış. Çocuk mezarı deşeklerken kazmaya vurunca bir insan cesedi çıkmış. Bakmışlar ceset öyle duruyor daha kefeniyle. Bu lafı duyalı ben 1,5 yıl falan oldu. Belki de 2 yıl oldu.
Efendim, adamlar bakmışlar, bakmışlar. Bir tanesi demiş ki, ya demiş, bu Bediüzzaman'ı hayatında görüp tanıyan insanlar bulak varsa getirip bakacak demiş. Bu ceset kime ait? Biz demiş şöyle fotoğraftan bakan, onun bir belli kıyafeti var ya, ama şimdi sarık yok orada. Ha, simasından falan Bediüzzaman'a benzetmiş adam. Ya demiş Bediüzzaman. O zaman demişler ki Bediüzzaman'ın hayatında sağ iken gören biri varsa bulak getirerek getirmişler. Bediüzzaman da tespit edilmiş. Ondan sonra Horhor Çeşmesi'ne götürülmüş diye bir rivayet çıktı. Çıktı ama böyle herkesin duyacağı bir şekilde olmadı kanaatime göre çıktığı yerde geri kapandı gibi geliyor.
Kesin bilmiyoruz yani. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.